Çağan ne yapıyorsun?
Evet.
Peki şu an neyle uğraşıyorsun?
Ne iş yapıyoruz biz?
Ağaç yapıyoruz.
Ağaç. Ne ağacı peki?
İş başı ağaç.
Ne ağacı?
İş başı ağaç.
Başı, evet.
Yılbaşı.
Çağancığım bak, birlikte yapabilmemiz için şunları açmamız lazım anneciğim. Aç bunları.
Çağan ne yapıyorsun?
Evet.
Peki şu an neyle uğraşıyorsun?
Ne iş yapıyoruz biz?
Ağaç yapıyoruz.
Ağaç. Ne ağacı peki?
İş başı ağaç.
Ne ağacı?
İş başı ağaç.
Başı, evet.
Yılbaşı. Evet, yılbaşı ağacı.
Yeni yıl ağacımız bu. Hı hı. Oldu mu? Hadi süslerini dök bakalım halıya. Al poşet eline. Bir, iki, üç. Uhu! Wow, Çağan.
Bu ne?
Bunlar ne? Hediye paketi. Hı hı.
Yok. Bakacağım.
Onu ağaca saralım.
Fazla sanırım.
Evet anneciğim.
Çağan ne o?
Ağaç gibi.
Ağaç gibi ama adı, onun başka bir adı var mı?
Haydi. Bak. Geçene bakacağım.
Hediye paketini açmışsın.
O zaman şunu yapalım. Sen bu topları ağacın dallarına tak bakalım.
Çağan kırmızı top mu?
Eşit
Yeşil, pardon.
Bu da?
Hadi gel. Bak şunu, şunu takacağız anneciğim.
Haydi bakalım.
Bak böyle yapacağız, tamam mı? Hı. Hadi tak bakalım.
Hı.
Evet. İstediğin yere takabilirsin.
Hı. Ama bazen basıyor.
Hı, çok güzel oluyor.
Olmuyor.
Ben yardım edeyim.
Aa, böyle düşmesin. Kırmızı.
Çağan oluyor mu? Hadi sen de sen topu takar mısın şimdi? Gel şu altına takalım. Al bakalım. Al anne.
Bulink.
<laughs> Çağan oyun oynama derdinde.
Bulink. Annesi Çağan da yapsın.
Ben bir daha yaptım.
Çağan da yapsın. Tamam. Ah bunu tak sen de. Buraya gel. Tak anneciğim. Şuraya takar mısın? Tamam. Aa bu ne? Çağan. Bu ne? Davul.
Kım.
Güm. Bak kırmızısı da var.
Kım kım.
Aa, nasıl yapılıyor Çağan bunlar?
Gibi.
Davul vuruyor gibi.
Hangisini takalım şu başına? Kardan adamı mı? Noel Baba'yı mı?
Şöyle adamım.
Tamam. Taktım. Aa, burada kar tanesi var bak.
Bu da kardeşim.
Ay, kar tanesini de takalım. İstersen şöyle bırakalım bunu böyle ağacın arasına. Şöyle. Arasında da kalabilir. Aa, sana gri toplar veriyorum.
Bakın.
Gel şimdi. Oldu. Aferin sana. Aferin oğluma. Sanki şu ortaları boş kaldı gibi Çağan. Buralar. Hı. Bakalım takalım.
Bazı şeyler.
Dur.
Tepeye mi takacaksın?
Tepe.
Oo, çok güzel oldu.
Vay, ne güzel oldu.
Tekaba, tekaba, tekaba.
Bir daha söyle bakayım, ben anlamadım.
Tekaba, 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 bas.
Bana bakarak söyle.
<laughs> Cincoş.
Tekaba, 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 bas.
<laughs>
Şimdi, şimdi, şimdi.
Şimdi şunu.
Şimdi, şimdi. Uyuyan ne yapıyoruz?
Onunla ışık veriyor.
Hadi ışık.
Masaya konuyor anneciğim. Tamam, oldu mu?
Hadi.
Şimdi şu ışığını saralım, tamam mı? Bunu en son yakacağız. Tut bakalım ucundan. Evet, sarıyorum.
Aa,
Sarıyorum anneciğim.
Hangi sarılı?
Sen de sar. Böyle. Aferin sana. Çağan, bunun sence ışıkları ne renk çıkacak? Var, var mı bir fikrin?
Yok.
yok mu?
Hmm.
Bence mavi.
Hadi yapıyor.
Mavi blue, evet.
Yapıyor.
Kırmızı?
Red.
Hmm, yeşil?
Blue.
Green. Ee, sarı?
Yellow.
Yellow. Pembe? Düşün bakalım.
Pink.
Evet, aferin sana.
Bakın neredeki?
Acaba ne çıkacak?
Yok neredeki?
Hı hı.
Ne?
Çağan nasıl oldu? Beğendik mi?
Hayatım.
Evet, alkışlıyoruz o zaman ağacımızı.
Çok mu güzel oldu?
Çok güzel yaptık.
Birazcık ışık yapalım.
Hı hı.
Şöyle kısık ışık. Ağacımız bitti mi Çağan?
Ayağımız bitti.
Noel Baba ters dönmüş, bize küsmüş.
Bize güç mü?
Evet. O zaman şimdi bunları toplama zamanı.
Onların toplama zamanı gelmişti.
Tamam.
Yılbaşı az. Yılbaşı açıyoruz.
Hmm, güzel oldu mu?
Yılbaşı. Evet.
Senin hoşuna gitti mi?
Evet.
Çok mu gitti, az mı gitti?
Çok
Bana bak. Çok mu hoşuna gitti, az mı hoşuna gitti?
çok güzel yapıyor.
Hmm, peki.
Çok.
Hmm, beğendin yani. O zaman bir bay bay yapalım arkadaşlara.
Hayatım. Bye bye.
Telefona doğru.
Bye bye.
Öpücük, öpücük. Böyle. Oley.